Merhabalar. Bugün sizlerle yine on dokuz Mayıs için bir çizim yapacağız. Çizimimizde çocuklar olacak. Benim zamanımda on dokuz Mayıs'ta stadyumlarda insan kuleleri yaparlardı üst üste çıkarak. Onu yapmaya çalışacağız. İlk olarak aşağı üç tane çocuk yapıyorum. Önce kafalarını çizerek şöyle yerlerini belirleyip geçeceğim. Sonra detaylarımı çizeceğim. Hatta detayların bazılarını bu çıkmayan kalemimle yapacağım. Şimdi hemen başlıyorum. Üstte iki çocuk, en üstte de tek çocuk olacak. Şöyle kolu olsun. Elbise giydirelim bu kızımıza. Şimdi ortadaki çocuğumuz tişört giydirelim ona. Şöyle biraz oldu. Burada üçüncü çocuğumuz. Yine buna da yok. Kolu yukarıya doğru. Çok ince oldu. Ayrıntılarımızı sonra çizeceğiz. Şurayı şöyle birazcık daha yukarıda yapacağım. <clears throat> Şimdi şöyle yapayım. Şuradakine de şort giydireyim. Şuradakine pantolon giydirelim.
Şimdi en üstteki çocuğumuz bayrak tutacak elinde. Vücut aslında görünmeyecek ama yine de onu şöyle bir yaptım. Bayrak şu şekilde olsun. Biraz daha büyük. Şöyle mi yapsak acaba? Birazcık daha büyüteyim. Şöyle. Tamamdır. Burada tabii ki bu durumda parmakları olacak. Tabii ben e, bu çıkmayan kalemin üstünden gittiğimde parmaklar çok net görünmüyor olacaktır ama sorun değil sanırım. Birazcık daha kalın yapayım. Gelelim yüzlerine. Şimdi çıt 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 diye silen herhalde tek kişi benim. Çıt pıt pıt çıt. Neyse şurayı da sonradan sileriz. Hmm. Evet. Kim geldi yine? Limos.
Bu kızımız bu tarafa baksın. Şurada gereksiz bir çizgi yapmışım. Silelim onu da. Ondan sonra buradaki oğluşumuz şöyle olsun onun saçı. Bunlar herkes kendini izleyen ailesine bakıyormuş mesela. Gel bakalım kızım sen oradan. Yok, gelmeyecek. <laughs> Buradaki nasıl olsa. Yapalım. Buradaki de bu tarafa baksın. Bir tane mi kız yaptık? Birini kız yapalım. Buradaki çocuğumuzu kız çocuğu yapalım. Biraz kızımız çok olsun. Olmaz mı? Olur. Çok az yapmışız. Çünkü şöyle olabilir. Tamamdır. Tamam. Artık üstünden gidebilirim. Bir şey unuttum ki o da çünkü unutmam gereken bir şey.
Yıldız çizemeyen insan. <clears throat> Aşağıda mı oldu ay yıldız biraz? Aşağıda oldu galiba. Neyse ki kurşun kalemle çiziyorum ve düzeltebiliyorum. Niye kurşun kalemle çizdiğimizi anladınız mı? Çizdiğimi daha doğrusu. Çok hata yapabiliyorum. Bu gayet normal bir şey. Evet, şimdi kalemle üstünden gidiyorum. Sonra kurşun kalem izlerimi sileceğim. Biraz dağınık saçlı. Yukarı çıkmak o kadar kolay değil. Tırmanırken tabii ki de zorlandı. Çizerken çeşitli düzeltmeler yapıyorum ister istemez. Evet. Limos ne yapıyordu? Rahat bırakmıyordu. <laughs> Sen ne istiyorsun Limos? Ah, gözlerini yanlış tarafa baktırdım. Tüh. Neyse. Limos'a bakan yanlış çizer. Çıt çıt çıt. İyi. Gene hepsi de o tarafa bakmış oldu. Bir fikir birliği oldu. Demek ki oradan beden eğitimi öğretmenleri yardımcı mı oluyorlar acaba? Ya da tam kameralar çekiyor olabilir.
Şimdi ben ne yapacağım? Ee, buradaki silgi izlerini silip yeniden geliyorum. Evet. Silmiştim, bitti. Hemen boyamaya geçiyorum. Gözlerinin beyazını yanlışlıkla boyamayın. Ona dikkat. Tamam mı? Çünkü herkesin gözleri beyazdır. Göz akı diye bir şey var biliyorsunuz ki. Şurada biraz kaçırdım mesela. Hmm. Silerken neyi silmişim? Buradaki bacağı da silmişim. Hemen ekledim. Evet. Şimdi hmm. Bakın boyarken minik minik beyazlıklar kalıyor. Onlar sizi rahatsız etmesin. Hatta güzel bile görünüyorlar bence. Şu uzunlardan bahsetmiyorum tabii ki.
Hmm. Ay. Gördünüz mü boya nereye koymaya çalıştım? Kızımızın elbisesi mor olsun. Şöyle. Tişörtünü beyaz bırakacağım. Pembe şort giydireceğim kızıma. Çocuğumuz kahverengi pantolon giysin. Tamamdır. Şimdi sıra geldi. Neye? Bayrağımıza. Şu an şöyle düzgün, sakin boyamak varken şöyle şöyle yapıyorum. Çünkü canım o kadar çok çekti ki doyamıyorum. Böyle sakin boyamak bana yetmiyor şu anda.
Evet. Burası durdukları yermiş. Evet, çalışmamız bitti. on dokuz Mayıs İnsan Kulesi çalışmamız stadyumda gösteri halinde kullanılabilir.